<laughs> Aşkım ya, bu şehri sonunda ele geçirdik. Zombi olduk ikimiz de. Baksana ya, üzgünüm ama eski aslı sevgilim benim için ağlıyor arkamızda. Onu aldattığım için çok mutsuz. Ama ben seni daha çok seviyorum aşkım benim.
Ay canım sevgilim benim ya. İyi ki bu Aslı komiseri bıraktın da benimle sevgili oldun. Zaten daha güzelim, hem de zombiyim yani. O zaten dandik bir zombi. Ben zombi pigmenim yani. Çok güçlüyüm ya aşkım. Kimse bizi yenemez artık. İkimiz çok güçlendik. <laughs> Yeter artık ya, bıktım ya. Hep ben aldatılıyorum. Beni bırakıp gidiyor ya. Eski Kerem komiser de bırakıp gitmişti. Şimdi zombi sevgilim de bırakıp gitti ya. Artık istemiyorum ya. <laughs>
Neyse aşkım aşkım benim canım aşkım. Bir şey diyeceğim ya. Ben bu bebek Kerem komiseri hapsettim ya. O çıkamaz oradan asla. İkimiz sonsuza kadar mutlu mesut yaşayacağız ya. Kerem komiseri de yakaladım. O onu kurtaramaz da. <laughs>
Ay hayatım çok iyisin ya. Çok yeteneklisin. Seni bu yüzden seviyorum.
Arkadaşlar ya, söylenenlerin hepsini duydunuz. Babamı yakalamışlar, beni de yakaladılar. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Burada gerçekten sıkışıp kaldım ya. Bu zombi Kerem komiserden nefret ediyorum, nefret ediyorum ya. Baksanıza tipine, zaten çok çirkin bir şey ya. Of ya, beni burada hırsız amcaların içinde bırakıp gitmiş. Burada da Aslı komiser var, yani benim zombi annem var arkadaşlar. Zombi annemi de aldatmış bu çirkin kadınla. Of ya, of, babam keşke hapse olmasaydı yani benim gibi. Şu an bu durumda olmasaydı da seni gerçekten dövseydi yani. Bunu çok isterdim. Neyse anneciğim, zombi anneciğim, senin için buradan çıkmanın bir yolunu bulacağım ya. Belki hırsız amcalardan bir işi beni bırakır. Hırsız amca beni bırakırmışsın ya.
Bırakamam bırakamam oğlum. Bir ton para aldık biz bu iş için. Vallahi billahi hiç bırakamayız. Ama sana bir sır vereyim. Yanındaki çal sandığın içine bak.
Yanımda şandik mi var ki ya? Nerede? Burada değil. Aa, buradaymış arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden ya. Çok merak etmiş durumdayım şu anda. Bakalım. <gasps> Arkadaşlar bir sürü silah çıktı ya. Gerçekten çok şanslıyım. Babamın bunları bana bıraktı. Gerçekten şu emanetleri ölmeli. Ha, go, aa, karşıma da çıktı arkadaşlar. Bana bakın bana. Buradan çıkabileyim sanayım. Arkadaşlar siz de bana bu macerada destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil butonuna basıp bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şimdi işe başlayalım arkadaşlar. Vallahi şimdi başlayacağım. Şimdi intikamını alacağım anneciğim. Şimdi çok pis yapacağım oğlum. Dışarıdaysan seni yakalayacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle yavaştan başlayalım. Şu yayı kıyayım ve çıkayım buradan. Evet arkadaşlar çıktım, vallahi kılıcımı aldım. Ulan siz var ya, siz alın bakalım lan. Alın bakalım arkadaşlar, bunun işini bitirmeye başladım şimdiden. Ulan babamın intikamını ben alacağım lan. Alın bakalım, alın bakalım. Allah arkadaşlar bunun işini bitirmeye devam etmem lazım. Alın bakalım, alın bakalım. Ulan siz pislikler, siz pislik yaratıklar. Alın bakalım, alın. Hepinizden nefret ediyorum ya. Vallahi arkadaşlar sadece bir tane abiyi bırakacağım buradan. O beni çünkü buradan kurtarmanın yolunu söyledi. Neyse bunların hepsini, kalan hepsini indireceğim. Alın bakalım. Siz var ya, siz var ya, siz. Ulan al, al bakalım bunu da. Tamamdır arkadaşlar, bunların işi bitiyor görmüş olduğunuz gibi. Al bakalım. Vallahi bitiyor arkadaşlar. Bunları birazcık da döneye çevireyim. Al bakalım oğlum, gel bakalım. Bunları bunlar bunlar bu dayağı hak etti arkadaşlar.
Vallahi bunlar bu da ya çok fena hareketler arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oruç tutan varsa yorumları sekiz yapsın. Hemen yaşsın hemen sekiz yaşın arkadaşlar oruç tutan kardeşliğiymiş. Aa, gerçi bayram geldi arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun bu arada. Bunun işini bitirmeye devam edelim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Çok güzel bir şekilde bunun işini bitiriyorum arkadaşlar. Gel bakalım. Of, bunun işini bitirdim. Boom. Bunların işini bitiriyorum arkadaşlar. Valla bayramda harçlıklarınızı toplayın arkadaşlar. Harçlıklarınız lazım olacak size. Çer çöp harcamayın. Alın bakalım. Şunları al bakalım. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Tamamdır arkadaşlar. Bu katı iyice temizledim. Çıkış yolunu bulmalıyım. Koşuyorum hemen. Buradan böyle gideyim arkadaşlar. Bu yayı bitirdik değil mi? Evet evet. Tamam şöyle buradan. Anam aşağı düştüm. Oh. Arkadaşlar Allah'tan ki paraşütüm vardı. Paraşütüm açıldı. Neyse ya. Merdivene inemedim. Neyse arkadaşlar korkunç dev yaratıklar var. Orada da cage'lerden bir tane uçuyor. Burada da venomlar var. Burada da çılgın korkunçlar var. Neyse burada bu yaya atlayalım. Buradan şu karşıya atlayacağım. Buradan hop bu yaya. Buradan bu yaya atlayalım. Tamamdır arkadaşlar, başarabileyim şeyim. Buradan hop böyle. Allah arkadaşlar tiplerine bakın ya. Gerçekten korkunç ötesi duyuyorlar. Neyse böyle aşağı atabileyim şeyim. Baksanıza. <laughs> Vallahi lava attım arkadaşlar. Bunu da atabildim. Bunu da attım. Bunu da atıyorum. Ulan siz var ya siz, geldim lan. Al bakalım uç aşağı. Hoppa. İkisini de attım arkadaşlar aşağı. Tamamdır. Bunların işini bitirdiğime göre devam edebileyim. Tamamdır arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi çılgın iğrenç venomlar var. Bunların yanına gideceğim. Venom. Ulan Venom amca. Bakın çekilin yolumdan, ben de gideyim evime.
Öyle bir şey yok velet. Ya geçeceksin ya kalacaksın.
Yok arkadaşlar, bunlar illa jolleri istiyor. İlla yani beni dö dövmeliymiş diyorlar yani. İlla bunların ağacını boynunu kıyacağım. Neyse geldik buraya. Hop şanlığımızdan bunu aldık arkadaşlar. Şanlığım buradan gidemem arkadaşlar. O yüzden buradan bunların arkasından tırmanmam lazım. Böyle hop bir, hop iki, hop üç. Taks. Hop geldim lan, geldim. Geldim işte, doğuştum. Yüzüm göşüm be. Alın bakalım arkadaşlar, bunların hepsini diyorum. Tamamdır. Şöyle siz bir yakayım, siz aşağı bir düşün. Oh bir ton tanesi aşağı düştü. Bunu da uçurdum, bunu da uçurdum. Tamamdır. Bunu indiriyorum. Bunu da indirdim. Boom arkadaşlar, bam etti, bam etti arkadaşlar. Tamam çok güzel. Tamam, bunu da indiriyorum. Bunu da indiriyorum. Bunu da indirdim. Tamamdır arkadaşlar. Bunların işini bitiyorum vallahi. Tamam çok güzel oldu arkadaşlar. Tamamdır. Bunun işini bayağı bir şekilde bitirdim arkadaşlar. Evet şimdi bunları bir yakıyorum arkadaşlar. Şöyle alalım bunları. Hop. Tamamdır. Buradan şöyle ineyim. Buradan hop televizyona. Ay Allah arkadaşlar aşağı düşüyordum. Tamam televizyonlara tutundum. Allah'tan bebek yetkileyim var ki uçabiliyorum arkadaşlar. Yoksa vallahi yeri boylayacaktım acaba. Neyse buradan böyle devam edeceğiz. Hop, buradan buraya atlayalım arkadaşlar bu koltuğa. Buradan bu koltuğa. Tamam. Buradan böyle karşıya böyle mikserlerin üstünden geçiyorum.
Tamam, buradan hop bu yaya. Burada bedrock varmış. Burada şurada cage var. Şunu aşağı atalım. Hop bu yaya atladık. Ha cage uçuyor. <laughs> Cage amca ne yapıyorsun ya?
Allah çok eğlenceli. Çok mutluyum ya. Çok mutluyum. Hoppa bir tane daha. Bir kez daha zıplayacağım. Tamamdır lan.
Arkadaşlar baksanıza ne kadar eğleniyor. Neyse onu ellemeyelim. Bunu atalım aşağı. Bunun yanından geçip gidelim bence. Hop. Baksanıza çok eğleniyor. Ben bunu öldürmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden ben buradan gidiyorum. Allah inemedim aşağı. Bir tane daha başlayayım. Hop. Allah yine inemedim. Bu üçüncü de inemeyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Bu sefer çıkıyorum. Ana çıkamadım la arkadaşlar. Nasıl çıkacağız arkadaşlar? Buradan çıkış yolunu unuttum ben. Aa arkadaşlar çıkamıyorum buradan. Nasıl çıkacağım ya? Of. Şöyle şu taşı kırsam. Ana komple kıydım la. Neyse arkadaşlar. Ne diyor? Matematik sorusunu cevapla yoksa ölürsün mü? Oha arkadaşlar soru altı artı üç. Arkadaşlar cevaplamanız lazım yoksa ölecekmişim ya. Neyse neyse. <clears throat> Cevapladığınızı düşünüyorum. Cevap dokuz. Tamamdır arkadaşlar, buradan çıkalım dışarıya. Bu yaşı ne ya? Arkadaşlar ters bir yere geldim sanayım. Bu yaşı ne işi böyle? Aa helikopter var arkadaşlar, helikopterle uçmam lazım sanayım. Bakalım arkadaşlar, uçabiliyor mu helikopter? Arkadaşlar uçacak sanayım. Evet arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri yani zil açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Hop kardeşim ya, kanalımıza abone olmayı unuttun ya. Krallığımıza katılmayı sakın unutma. Videoyu beğenmeyi de unutma. Hadi dostum abone ol.